Böyle bir yine bir tokalaşma, musafaha diyoruz biz ona. Teknik ifadesi musafahadır. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muaz'ın elini sıkınca Hazreti Muaz'ın elindeki nasırlar, nasır biliyorsunuz çalışmanın çalışırken, elle çalışırken, emekle çalışırken sertleşir elin içerisi. Buna nasır diyoruz biliyorsunuz. Bu nasır Peygamberimizin eline temas ediyor. Peygamberimiz bunu fark ediyor. Şimdi buraya lütfen dikkat. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muaz'ın, ki Hazreti Muaz ilk Yemen'e gönderilen validir. Sevgili Peygamberimizin valisidir. Hazreti Muaz'ın elini tutuyor, öpüyor arkadaşlar ve Eshab-ı Kiram'a göstererek diyor ki bu eli cehennem yakmaz. Şimdi değerli arkadaşlarım, hani emekle alakalı bazı çevreler çok fazla konuşur. Emek, emeğe önem verdiği yönünde bazı sistemler falan. Ben diyorum ve iddia ediyorum. Diyorum ki ahilik sistemi, İslam anlayışı emeğe dünyadaki bütün sistemlerden en büyük değeri verir. Sevgili Peygamberimizin şu ifadesinin üstüne konulacak bir ifade olduğunu ben zannetmiyorum. Bu eli cehennem yakmaz buyuruyor. Dolayısıyla ahilik ve bizim inancımız emeğe değer verir. Şimdi arkadaşlar ahilikle alakalı bilgi verirken bazı kavramları burada ifade etmekte fayda mülahaza ediyorum. Mesela ahilikte bir pir kavramı vardır. Bu kelime Farsça bir kelimedir. Pir, bir mesleğin en üst seviyede temsilcisi olarak kabul edilir. Mesela her mesleğin bir piri vardır ahilikte. Bunu niye benimsemiş olabilir ahilik? Bu niye benimsenir? Şundan dolayı. Şimdi çalışmak, meşru kazancı temin etmek, helal lokma yemek esasına dayanan bir anlayıştır. Bu her mesleğin piri o mesleğin önemine, değerine, değerinin sürdürülebilirliğine katkı sağlar. Mesela çiftçilerin piri olarak Hazreti Adem, hekimlerin piri olarak Hazreti Lokman, berberlerin piri olarak Selman-ı Farisi, tüccarların piri de sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani buradan anlaşılıyor ki meslekler önemlidir ama o önemli olması helal lokma meselesiyle doğrudan doğruya irtibatlıdır. Altını önemle çizeyim. Helal lokma o kadar önemlidir ki karakteri şekillendirir. Karakter de sosyal barışın kilit taşı olduğu kanaatindeyim ben. Bir başka kavram, piri bu kadar yeterli görelim. Ahi Baba kavramı vardır ahilikte. Ahi Baba her memleketin, her beldenin, her yerleşim biriminin esnafı vardır.
Tüccarları vardır. Onların riyasetini, başkanlığını temsil eder. Ahi Baba seçilmenin bir takım şartları var. O şartlara dikkatinizi çekmek isterim. Güvenilir olmalı, güvenilir, dürüst olmalı, dindar olmalı, işinin erbabı olmalı. Mesela dindarlık bizim son 100 veya 150 yıllık dönemi istisna edersek, geriye doğru gidersek bütün Türk İslam dünyası, Türk İslam tarihinde dindarlık çok önemlidir. Dindarlığı şöyle anlayalım. Doğru kaynaklardan beslenmek kaydıyla dindarlık sosyal barışın kilit taşı olduğunu da söylemeliyim. Ahilikte bir başka kavram kethüdadır arkadaşlar. Kethüda. Kethüda, Ahi Baba'nın bir aşağısındadır. Onun yardımcısıdır. Hükümetle esnaf arasındaki irtibatı temin eder. İhtilaf varsa bunu çözmeye çalışır. Ahilikte bir takım merasimler vardır. O merasimlerde bulunur kethüda. Bir başka kavram yiğitbaşı. Yiğitbaşı Kethüda'nın yardımcısıdır. Esnafın yetiştirilmesinde, rütbelerin tespitinde, ham madde dağıtımında, disiplin cezasında, merasimlerde vesairelerde yiğitbaşı bulunur. Şimdi ahilikte, mesleki eğitimde çok önemli görülen, ahiliğin değişmez bir hiyerarşisi olan mesleki eğitime geldik. Ustalığa giden yola geldik. Arkadaşlar, ustalığa giden yolda 4 aşama vardır. 4 safha vardır. Bunun birincisi yamaktır. Yamak mesleğe henüz başlamamış, neye kabiliyeti müsait olup olmadığının tespit edildiği dönemdeki verilen safhadaki kişidir yamak. Yani neye müsait? Hangi mesleğe müsait? Bu şöyle 2 yıllık veya 1 yıllık bir dönemi içine alır. Takip edilir dikkatle. Hangi mesleğe müsaitse, kabiliyeti müsaitse ona yönlendirilir. Buna yamak diyoruz. Yamaklıktan sonra çıraklık gelir. Çıraklık mesleğin artık eşiğidir. Mesleğe başlamıştır. Ahilikte mesleğe başlamaya mesleğe intisap denir. İntisap. İntisap kavramı arkadaşlar bir teknik tabirdir. Tasavvufta da kullanılır. Enteresandır. Ahiliğin tasavvufla böyle çok benzeyen yönleri vardır. Yani bir inanç gibi bütün kalbiyle, bütün varlığıyla insanlar meslek öğrenmeye çalışır. Unutmayalım. Mesleği öğrenirken asla para kazanmak hedef değildir. Para kazanmayı da yok saymıyor. Para kazanılacak tabii. Para kazanmayı bir sonuç olarak değerlendirir çalışan ahi, mesleğe intikal eden kişi. Çıraklık dolayısıyla mesleğin ilk statüsüdür.
Çıraklıktan sonra kalfalık gelir. Kalfalık ustalık noktasında artık yarı usta sayılır. Şimdi yarı usta sayılır dendiği zaman şu sorunun cevabı belki aranır zihnimizde. Yani ne beklenir kalfadan? Ne beklenir? Kalfadan şu beklenir. Yani kalfa şu beklentileri karşıladığı takdirde usta olma hakkını elde edilir. Ama bunun tabii kendine mahsus bir merasimi vardır. Şimdi kalfadan şu beklenir. Bir, hangi mesleği öğrenmeye çalışıyorsa o meslekle alakalı onu öğrendiğine dair bir takım görüntüler, bir takım nişaneler beklenir. Onun hangi mesleği yapıyorsa o ilgili ustalar tarafından bakılır. Başka? Sadece bu kadar değil. Yani ahilikte sadece mesleğe yoğunlaşılmaz. Çevreyle bütünleşmesi nasıl ona bakılır. Çevreyle, yani sosyal çevreyle. Başka? Çalıştığı kişilerle münasebetine bakılır. Temizlik, kılık kıyafet buna bakılır. Yetmez. Bir de acaba buna usta olabilir, bu mesleği icra edebilir denildikten sonra bu dükkanı, iş yerini idare edebilecek evsafa malik mi buna bakılır. Eğer bu hususta kalfadan beklenen performans, beklenen husus iyi ise, müsbetse, olumluysa usta olabilir şeklinde kendisine müsaade edilir ve merasim yapılır. Ondan sonra ustalık gelir. Şimdi arkadaşlar ahilikte şöyle bir üçleme vardır. Bilgi öğrenmeye açık olacak. Öğrendikten sonra bunu uygulayacak, buna amel denir, uygulama denir. Bu ikisi yetmiyor. Bir de ihlas diye bir kavram ortaya konulur. Yani öğrenecek, öğrenmeye açık olacak ahi, bunu tatbik edecek. Tatbik ederken de samimi olacak. Samimi olmak nedir? Bunu şöyle anlatmaya çalışalım. Samimi olmaktan kastım şu. Yani sadece müşteriyi bir paracı, bir para olarak görmeyecek. Peki ne görecek? Mesela bilmiyorum, iş yerleriniz mutlaka vardır. İş yerinizde de, sizde de vardır belki, görmüşsünüzdür de. Der ki ahilikte, bu ahilik sözüdür. Müşteri veli nimetimdir der.
Ne demek veli nimetim? Hem velisidir hem de nimettir. Arkadaşlar veli demek şu demektir. Veli Arapça bir kavramdır. Vali, veli, evliya aynı kökten gelen kelimelerdir. Takip eden demektir veli. Yani demek istiyor ki ahi, müşteri veli nimetimdir derken müşteri hem beni takip eder, benim para kazanmama vesile olur, bu yönüyle nimettir der. Bu da ahiliğin bir anlayışıdır. Yani ihlas derken bunu kastediyorum. Şimdi ahilikte sanat çok önemli, meslek çok önemli. Dedim ya biraz önce. Buna intisap denir. Ahi Evran, ahiliğin Anadolu'da organize eden kişi Ahi Evren'dir. Ahi Evren der ki, cemiyetin refahı, toplumun müreffeh olması, hayat seviyesini yükseltmesi ve saadeti için, mutluluğu için sanat kollarının tamamının yaşatılması zaruridir der. Mesela Ahi Evren yazmış olduğu eserlerde şunu da ifade eder. Der ki insan sosyal bir varlıktır. İnsanın yemesi için, değil mi, ekmeğe ihtiyacı vardır. Ekmeği kendisi hamuru yoğurur ama buğdayı birisi ekmesi lazım. Dolayısıyla ziraatçıya ihtiyacı var. Giyinmeye ihtiyacı var, terziye muhtaç dolayısıyla. Böyle farklı farklı sanatların yaşatılmasını ifade eder. Ve şu önemli arkadaşlar, bir başka önemli husus var ahilikte. Ahi Evren'e göre hiçbir sanat veya meslek, buraya dikkat, kitaptan öğrenilmez. Yani teorik olarak bakacağımız şey olabilir ama mutlak suretle uygulamalı bir hayat anlayışını, mesleki hayatı ifade eder. Hatta der ki Ahi Evren, yoğurdu yemek bile, hatta kaşığı tutmak bile anneden öğrenilir der. Bu örnekten hareketle çok önem verilir uygulamalı eğitime. Bu yönüyle de tasavvufa benzer. Tasavvufta da böyledir. Mürit mürşit münasebeti vardır. Şimdi arkadaşlar tabii buraya kadar size bu teknik bilgiyi verdikten sonra bir de ahilikte ahiler hayatı yaşarken, sosyal hayata intikal ederken hayat sadece meslekten ibaret değildir. Meslekten ibaret değil, para kazanmaktan ibaret değildir. Başka yönleri de vardır. Mesela her ahi mutlaka ilmihal bilir. İlmihal ne demektir? İlmihal, kelime olarak söylüyorum. İlmihal, hal bilgisi demektir. Yani hayat bilgisi demektir. Şimdi okullarda hayat bilgisi diye bir şey okutuluyor ama onun içi ne kadar dolduruluyor bilemiyorum. İlmihal demek doğru ne kadar doğru, yanlış ne kadar yanlış, ne yanlış ne doğru, ne temiz ne kirli. Neye göre oluyor bu? İnancımıza göre.
Unutmayalım, bir medeniyetin ya da her medeniyetin özünde inanç vardır. Biz de İslam medeniyetine mensup olduğumuza göre ilmihal uygulaması arkadaşlar ahilerde vardır. Ve altını çizerek söyleyelim. İlmihal ilk defa ahiler tarafından Anadolu'da ortaya getirilen, uygulanan bir sistemdir. Hatırlatalım tekrar, ahilik Anadolu'ya 13. asırda. Evet, Hüseyin Hocam sürenin dolduğunu söylüyor. Peki arkadaşlar, madem süremiz doldu şöyle toparlayayım ben. Ahi ile alakalı şunu söyleyeyim. Ahi kanaatkardır. İddihardan kaçınır, yastık altından kaçınır. Değerli arkadaşlarım, ben böyle toparlamış olayım. Son olarak şöyle ifade edeyim. Ahilikte sofralar vardır. 3 sofra vardır. Şükrane, dualık, misafir. Şükrane sofrası ahi işte çıraklıktan kalfalığa intikal sırasında bu sofrayı verir. Dualık sofrası ahi bir yanlış yaptığı zaman insanlara ikram eder. Bana dua edin bir daha yanlış yapmayayım diye düşünür, ifade eder. Bir de misafir sofrası vardır. Misafir sofrası da herkese açıktır sofrası. Arkadaşlar ben size bu bana ayrılan süre içerisinde ahilikle alakalı bilgiler vermeye çalıştım. Bana bir sorunuz olacaksa sorunuz çerçevesinde sizin sorularınıza cevap vereyim. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Peki Hüseyin Hocam. Evet Hüseyin Hocam, dinliyorum arkadaşlar, sorusu olan varsa.
Ömer Hocam, teşekkür ederiz. Siz tabii yıllardır üniversitede ahilik dersi veriyorsunuz.
Evet.